Selamlar çok sevgili YouTube. Kaldığımız yerden efendim Lunch Lady'de yeni maplere bakmaya etmeye devam ediyoruz. Yanımda çok sevgili Enes, Çikitay'ım ve Mehmet'im ve tabii ki de biricik Twitch chatim var efendim. Eğer ki bu tarz ilginç küçük farklı da büyük yapımlarda ekiple oynanan, tek başına oynanan oyunları seviyorsanız ediyorsanız kanala hoş geldiniz. Ben Pelin. Burada zilyon tane oyun oynuyoruz efendim. Allah dur tamam ha.
Bura nereye? Aynı.
Burası aynı oğlum. Yo de, Allah.
Medkit buldum.
Yok aynı değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı değil de bir dakika. Eğer işte beğeniyorsanız beğenin. Kanala abone olmak istiyorsanız olun. Yakında 1 milyon olacağım inşallah. 2022'ye girmeden önce 1 milyon olmaya çalışıyorum. Bunun için rating rekorları kıracak vloglar hazırlıyorum. Haberdar olmak istiyorsanız da zile basabilirsiniz.
Kafeterya.
Bulun bulun oğlum anahtarları. Bulun da ben bir yakalanayım. Ne gidiyorum?
Oğlum.
<laughs>
Aa Çağatay müzik var lan gel. Do
Sonra zaten...
Nerede lan?
re mi fa sol la si do de la.
O müzik değil, not oğlum,
Nerede?
Ha.
manyak mısın?
Tüm odalara girelim.
Orkestra var gel.
Tüm odaları tavaf edelim.
Müzik mi?
Tüm odalara girelim.
Siz nereye gittiniz?
Tüm odalara.
Ben en üst kattayım.
Sen neredesin?
Ben alt kattayım.
Benim yanımda Mehmet mi var?
Bir odadayım.
Ben neredeyim?
Gel buraya.
Bir odanın içerisindeyim.
Şş, yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak.
He,
Enes.
Falan.
sen şuraya gel.
Heh.
Heh.
<laughs> Araba vlogum evet.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun? Şş, ne yapıyorsun?
Beni şampiyon lan.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Şş, yukarı bak, yukarı bak Çağatay. Yukarı bak.
Oğlum ben Çağatay değilim, ben Pelin ablanım.
Bak bak Pelin abla bak arkana gel, arkana gel, arkana gel. Gel gel gel.
Ha.
Ne yapıyoruz?
Alayım mı defteri?
Karakterlerimizi
Ananı avradını ya.
Alma oğlum al.
Hadi başlayalım he.
<laughs> Şak diye aldı ya.
Ha başladık hadi bakalım.
Başlayalım he. Hadi seriden başlayalım.
Sıçtık ya. Burada medkit var gel al Çağatay.
Arkadaşlar asla
Aldım bunu.
Ne oldu?
kaçacak yer bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum
Haritayı
Ben de bilmiyorum.
oğlum.
Oğlum beni bir bulun, beni bir bulun. Ben neredeyim?
<laughs> Hani bir bulun.
Burada hemşire odası var.
Hemşirenin odası, evet hemşire odası orası.
Evet Ezel, Ay Sezer gördüğünüz gibi Bulberry isimli şarkısını bu oyunda yazmıştır.
Kafamızda tutalım. Hemşire odası. Havuz anahtarı için burası.
Beni
Şey ne demek? Kafeterya, kafeteryamış.
Ya sen üst katta ne yapıyorsun oğlum? Hasta.
Lan beni bir al buradan.
Niye bağırıyorsun oğlum?
Biz seni nasıl alabiliriz şu anda? Biz de yani burada bir şey başarmaya çalışıyoruz.
Oğlum neredeyiz biz?
Ya bir el atın ya.
Burada tabldot var.
Tam bütün masalara bakın. Bütün masalara bakın.
Arkadaşlar her şeyi alıyorsunuz. Ben şu an çok gerginim.
Masalarda şey oluyor.
Bana gelirse ağlarım.
Nereden onu bekliyorum oğlum.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Temiz temiz.
1.9.
Allah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hemşirenin odasının anahtarı olsun.
<laughs> Oğlum niye bulup bulup duruyor?
Şeyin odasının anahtarı
Oo
Mehmet.
olsun.
maşallah Mehmet'im her şeyi buluyor ya vallahi.
Mehmet inşallah o da seni bulur he.
Bir şey diyeceğim. Teyzenin odasını buldum.
Sus, bir dakika. Bana geliyor.
<laughs>
Bana geliyor.
Gelirler Mehmet'im gelir. Zirve yalnızlara şeydir. Ne avar.
Aa bana geliyor tam tersine.
Anam anam. Alt katta, alt katta.
Bana gelmiyor.
Oy berberi, berberi, koş koş.
Alt katta. Alt katta.
Oğlum nereye geliyor?
Enes pool key buldum.
Ah Mehmet gel.
Buraya buraya.
Teyze buraya geliyor.
Abi şurası var.
Geleceğim.
Kırmızı
Gel gel gel.
Oğlum burası sıkışık.
masaya gelin.
Hayır, hayır, buradan gelin, buradan gelin, buradan gelin.
<laughs> Enes'e bak, Enes'e bak Allah'ım.
Bak buraya gel, buraya. Yukarı çıkma yeri var.
Dur oğlum dur.
Buraya gel.
Dur oğlum dur.
Lanet.
Dur oğlum dur.
Neyse ya siz, ben izleyeyim bakayım sizi.
Ya bence bunda sinüzit var ya.
Abla gel. Bana gel, bana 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 gel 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 gel.
Geldim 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 geldim. Kaçtı.
Nerede? Kim? Enes bana gel. Enes bana gel.
Mehmet gel gel. Aç burayı, gel gel.
Burada sıkışmıyoruzdur inşallah Çağatay.
Burası burası.
A!
Aç aç, yanında aç, yanındakini aç, yanındakini de aç.
Bok. Bok!
Hayır hayır gel abla gel.
Ay! Kız karı bize ne yaptı?
Enes medkit biliyorum. Bende de medkit var da.
Sen git kaldır, sen git kaldır Mehmet.
Ne diyeceğim? Bize.
Çağatay neredesin?
Üst kattayız. Ben bu şey
Üst katta derken.
Çağatay şu an tam zamanı. Hadi o sihirli cümleyi kur.
Aa havuz. Oyde.
Hele dadaş hoş misal ne?
Enes gel, burada medkit var.
Aptal hadi. <laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Diyeceksin ki uy Hasan. Uy Hasan jotimizi kesti daha
Uy.
Gel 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 gel.
diyeceksin.
O Pohen bize ne attı ya?
Gel bana gel Enes.
Ben kendimi kaldırabilirim de seni kaldıramam. Biri daha gelirse ikimizi de kaldırabiliriz. Mehmet yukarı gelin şey tarafından.
Tamam. Enes gel.
Aldım bunu.
He, nereden? He, tamam neresi?
Mehmet bir şey aldık mı burada başka?
Hayatımda daha kötü, bak hayatımda daha kötüsünü duymadım.
Ya gel, biliyorum yolu gel.
Bak size o kadar açık söylüyorum.
Neyin daha kötüsünü?
Poh yeğenim bize ne etti dedi Flash TV. Flash TV Las karakteri.
Yukarıda olduğunuz emin misiniz?
Mehmet tüyenliyor mu lan?
Kadın burada, kadın burada, kadın burada.
Oğlum senin üstün çok iyi ha.
Ya nasıl kadın orada?
Vallahi altında kot şort, üstünde mükemmel bir sivit. Altında sarı Balenciaga'lar.
Yemin ediyorum burada öldürsem küfür yer.
Enes bunlar nereye gitti?
Git benim bana bir şeyler bul. <laughs> Bana bir şeyler bul.
Bilmiyorum ki.
Evet abla sana bir medkit at.
Buradaki masada anahtar varmış bak bu arada. Chat'in gözünden kaçmadı. Ben bu odaya saklanıyorum. Beni buradan gel al.
Hangi masadan?
Konum ver konum.
Hangi masada? Ne bileyim ama bir tane masadan işte. Ben burada bekliyorum.
Yukarıda biri var. Kim o? Sarışın.
Benim ben. A, hemşirenin odasını buldum.
Aa, nurse room.
Ben buldum. Da Pelin ablam burada. Siz neredesiniz? Lanet olasılar.
Geldim.
Yanınıza geleceğiz biz. Şeyin orada buluşalım. Nurse room'un orada buluşalım.
Nerede? Kurban olduğum nerede?
Ben sizinle buluşan buradayım.
Heh, kaldır.
Buradayım. Ben kaldır.
Kalk.
Teşekkür ederim.
Bak kalkıyor, görüyor musun Çağatay?
Ne
He?
Teşekkür ediyorum. Çünkü
diyorsun oğlum?
Kaldırdım.
formen.
Ne kalkıyor lan?
Çünkü formen.
<laughs> Formeni alıyorsun.
Oynar bununla.
Oğlum çok ayak sesi var lan. Bıçağı çekti. Karı bıçağı çekti bir yerde.
Nerede? Nerede? Aa buradan geliyor.
Oo!
Ya Allah kahretsin ya. Mehmet.
Çağatay yapacağın iş.
Nurse room'u açsana. Gel gel. Nurse room'u aç.
Ben nasıl açayım lan?
Ben tam
Aa bu
Tıkla
Sertab Erener.
ne?
tıkla.
Gel oğlum.
Çağatay buraya aç.
Gel oğlum.
Bura nurse room mu? Geri zekalı nasıl aç?
<laughs> Zekalı öldük.
Oğlum siz...
Kadın yukarı. Mehmet.
Aa!
Aa. Hebeleyi aldı.
Çağatay.
Mehmet'i aldı, Mehmet'i.
Sen misin kel olan?
Keloğlan Pelin abla.
Kız bu kim?
Aa, Pelin abla sen misin?
Ben kel miyim?
Evet
Evet.
Evet.
ya.
<laughs>
İnanamıyorum. Birisi benim karakterimi seçmiş.
Oğlum Nurse room'un oraya gelsin kimse.
Alçaklar. Bu benden.
Pelin abla gel.
Kuş kuş geliyor geliyor. Bir şey söyleyeyim mi?
Pelin abla gel.
Neşteri çekiyor sonra tükürüyor üstüne.
Abla yukarı nasıl çıkılıyor bilmiyorum.
Sonra mal gibi yatıyorsun yere 2.80.
Bir kapıyı aç.
Ben de bilmiyorum nasıl çıkılıyor o.
Sanki ben oranın anahtarını buldum anasını.
Nasıl çıkılıyor? Ben de geleyim, ben de geleyim. Ben de geleyim, ben de beni bekle, beni bekle. Ben de geleyim, ben de geleyim.
Medkit var mı?
Biz de al biz.
Gel.
Gel gel. Var var. Var var.
Enes'te var da. Bir
Nurse
Enes'te var, Enes'te var.
tane daha lazım.
room'a kadar sürüneceğim ben.
Bir tane daha lazım ama Çağatay.
Nurse Room'un anahtarı kimdeydi?
Mehmet.
Ha.
Ben de.
Çağatay'da. Mehmet neredesin?
Bu odada olabilir.
Şeydeyiz Enes. Gel gel.
Oyuncu ses yap.
Işık var, ışık var.
Oyuncu ses yap.
Işık mı var?
Oh.
Ah!
Neredesin? Bir daha yap.
Hey. Gel gel oradayım.
Neredesin?
Alttayım alt.
Enes abi biz aşağıdayız.
Altta mı? Aşağı mı indin?
Bu nasıl bir ses lan?
He, gel.
Ödüm koptu anasını satayım.
Oğlum yukarıdaydı bu çocuk öldüğünde.
Ha burada burada, gel gel
Gel gel ha bak kel kel
Lan
burada.
kel.
sen oraya nereden çıktın ya?
Burada burada.
Ben acılara yürüyor korkmuyorum ya.
Ben aşağıdayım. Zıplıyorum aşağıda zıplıyorum. Kafeteryanın tam oradayım.
Ne ara geldin aşağıya?
Bak squat çalıştım, bak squat çalıştım gör.
Tam kafeteryanın oradayım. İçerideyim.
Abla beni görüyor olman lazım.
Seni de görüyorum ablacığım.
Çünkü
Seni de görüyorum.
Gel gel Nurse'uma gel. Gel gel. Burası Nurse'um gel.
biri beni elliyor.
Oğlum Mehmet'i kim kaldıracak? Buraya gel Çağatay.
Beni
Çağatay.
Gelin havuzdaki çantayı alalım. Medkit alalım.
Dur Nösrum atsın açtı.
Gel gel.
Burada da medkit yoksa ebesinin nikahı.
bıraktılar ya.
Dur dur medkit bulup geleceğim.
Yok bu.
Medkit benim olduğum yerde. Gel gel. Gidiyorum ben gel.
Ha var burada. Gel Mehmet gel.
Haşmettim nasıl da.
Ha gel gel Mehmet şu arkada.
Mehmet gel.
Arkada Mehmet yürü yürü.
Dokun bana.
Nereye geldik lan Allah kahretsin. Lan nere lan bura?
Oğlum kaldırsana çocuğu.
Neredesiniz abla? Ben seni takip ediyorum.
Salak nurse room'un önündeyiz.
Yok. Ya tamam da.
Şey.
Gel gel.
Teyze şeyin orada.
Neyin?
Hı.
Havuzun orada.
Havuz nerede? Daha hiç havuz görmedim ha. Tamam gidelim yürüyün.
Tamam bilmiyorsan sıkıntı yok.
Arkadaşlar.
Buna de
Yani benim geldiğim yer bak burası. Karşı taraf benim abla.
Tamam tamam biz nereye? Biz nereye şu an?
Nurse room'u açtınız mı? Aç
Açtık.
açtı.
şurayı da aç, şurayı da aç, şurayı da aç. Helal.
Dinleş.
Geliyor şu anda.
Geliyor.
Vallahi geliyor abi.
İyi.
Abi.
Vay ananı ya. Onu çok iyi yap.
Aa çıldırdı. Aa çıldırdı çıldırdı. Bok.
Geldi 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 geldi.
Bana geliyor. Kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Nereye geliyor?
Enes yapacağın.
Oraya geliyor abla.
Şeye doğru dümdüz gidelim.
Yok ben görmedim. Nereye dümdüz? Nereye nereye?
Ulan bir de bıçak atsa karbonunu alalım.
Yani sen kalabalık şey yap. Sağa gel.
Geliyor.
Sağa gel.
Aa geliyor geliyor geliyor
Oğlum burada
Abi hayır bırak.
geliyor.
çıkış yok ama.
Bir
Gel
Hayır hayır hayır.
şey
gel.
Abi buraya çıkmadı.
söyleyeyim mi? Başka türlü geliyor. Başka türlü geliyor. Çok hızlı koşuyor şu an.
Oğlum buradaki yolu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben de. <laughs>
Karşıda
Medkit var şurada. Masaya gelirse etrafından dolanacağız.
Tamam dolan. Dolan tükürecek yoksa.
Tamam.
Sakın durma tükürüyor yoksa.
Koş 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 koş.
Jilet tükürüyor.
birini kovalıyor.
Koş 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 koş. Birini değil ikisini. Beni ve Enes kovalıyor şu anda.
Ha tamam.
Mehmet koş.
Mami koş.
<laughs> Koş
Olmuyor.
<laughs>
Mehmet koş. Arkamda geliyor. Arkamda geliyor.
Anam anam üstte.
Oğlum koş koş, geliyor geliyor.
Vay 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 vay. Anam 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 anam.
Kadın geliyor Hacı Cavcav.
Anam anam anam.
<laughs>
<laughs> La orayı kapatma öyle.
O manyak o.
Bir şey diyeceğim.
O manyak, o belasını arıyor, belasını.
Buralara baktık mı? Buralara baktık mı?
Buraya bak. Bakmadık.
Bok var. Niye buraya geldik ya?
Ne bileyim. Kitap mitap arıyorum ben.
Aa burada geliyor.
Ha ha dur bakayım.
<laughs> Aptal.
Orada lan.
Anam.
Ne oldu?
Ha, dur bakayım.
Burada.
Giriliyor mu buraya lan?
Dojlarsın, gel gel.
Aa, oh, girilmiyor.
Ay ayağım.
Gel.
Dur bekle.
Yok mu burada?
Bunlar nerede?
Dojladık dojladık.
Biz havuzun tam içindeyiz şu an. Anahtar manahtar bakıyoruz burada.
Aa, kitap buldum.
Aferin.
Son kitap.
Kızdı. Bir sen başka türlü gelecek yine.
Uy ananı ya.
Ay! <laughs>
Uy. <chuckles> Dön dön buradan sola gir abla direkt.
Şu gömlekli sen misin Mehmet?
Enes bir şey değil mi? Havuzun orada var. Evet.
Sence nerede bu geriye kalan iki tane kitap?
Bilmiyorum ki.
Ha, aşağı kat tarayalım. Yukarı gidelim.
Ay.
Gel gel.
Allah seni kahretmesin.
Kurtulduk abla <chuckles> ama aklım
Sağlı sollu Mehmet.
Öldüm gülmekten.
çıktı.
Uy.
Havuzun oraya gidelim. Havuzu tarayak. Bak sen soldan. Neredesin? Lan Mehmet.
Bilmiyorum.
Çağatay biz nasıl tamamen ayrıldık?
He.
Sen neredesin şu anda?
Gel.
Sağa sola baktım.
Geliyorum.
Sen soldan git havuzun oraya.
Ben üst
Için abla
Tamam mı?
Tamam.
da oradan
Tüm odaları, tamam mı?
kattayım.
ora
Tamam.
Tüm odaları.
çıkmaz olmasın bak orasının.
Tuvaleti bile bak.
Bir şey
Hiçbir fikrim
Oğlum tuvalete
diyeceğim.
yok.
niye bakıyorum?
Enes abi herhangi birinizde anahtar var mı?
Olsun.
Bende P anahtarı var.
Bende şey anahtarı var. Kafeterya anahtarı. Hiç açmadık galiba kapıyı. Yo, açtık.
Nereye gitti ya?
Biraz sessizce yürüyelim.
Oğlum buralara bakmışlar.
Havuzun orada. Abla havuzun orada.
Abla havuzun orada da siz neredesiniz?
Ben müzik odasındayım. Burası çok güzel. <laughs>
Ben havuzun oradayım işte.
Geliyor bana geliyor bana geliyor bana geliyor bana geliyor.
Mehmet'in tarafta şu anda havuzun tarafta.
Aa burada zurna var şeyinkinden. Baran'ın zurnadan var ha burada.
Baran'a şey yapalım, çalsın.
Ya ben orada do re mi fa sol la si do e yaptım.
<laughs>
Ne haber?
İyi senden ne haber ne?
İyi gel gel.
Sakin sakin gezelim.
Kitaplar nerede? Açmadığımız bir yer var mı?
Yani
Hanımefendi.
Bir şey diyeyim mi? Ben bunu havuzun orada loop'a sokayım mı?
Oğlum.
Ama siz de bulacaksınız.
Benim şu an kalbim inanılmaz çarpıyor.
soksan da bir fayda çıkmaz.
Nerede bu kadın?
Çağatay biz burayı açtık mı?
Havuzdan çıktı mı?
Açılmış. Kapalıysa dene bakayım. Ha, şu yukarıdaki yeri Enes abi açmış herhalde ya.
Ha, bura açıksa dur.
Neresi ya?
Hanımefendi.
Bak bu üst odalara dikkatli şekilde bakmadım ben.
Hanımefendi.
Siz bakın. Ben etrafa bakıyorum bir şey olursa.
Yerlerde de olabilir. Şşt, ne haber?
İyi senden. Çok şükür biriyle karşılaştım.
İyi ben de, gel gel.
Geliyorum dur.
Gel gel. Buralara baktın mı abla iyice?
Hayır o zurna. Trompet falan değil. Uydurmayın kendi kendinize. Zurna o.
Tamam, burada bir şey yok.
Gel buradan çıkalım.
Aa, bir şey düştü.
Gel.
Bura nere?
Oğlum burada.
Aa, zurna.
Ay merhaba Çikitay, nasılsın?
Merhaba. Yok değil mi ödev falan?
Yok görmedim ben.
Sınav daha doğrusu.
Şu odaya da bakayım.
Yok yok.
Ben görmüyor da olabilirim. Ben bazen yani yeri geliyor.
Bence havuzun orada ya.
Ayak sesi duyuyor gibi oluyorum. Kaçıyorum yani.
Orada biz
<laughs>
Havuzun orayı ben taradım lan.
yaptık zaten.
E nerede abi o zaman?
Ne bilek oğlum, biz de onu arıyoruz.
Teyze havuzun oradan geliyor galiba. Emin değilim.
Açmadığımız herhangi bir kapı mapı bir şey. Ha?
Kapı herhalde hepsini açtık ya.
Burada da bir şey yok.
Havuzun oradan geliyor teyze.
Açılmamış kapı olsaydı.
Burada da yok.
Haberiniz olsun.
Tamam.
Havuz nerede?
Başa iyi gibi iyi.
Oğlum.
Ay! <laughs> Nerede?
Ne oldu oğlum?
Motherfucker ya.
Benim abla nerede? Abla arkanda.
Ha, buradayım oğlum, arkandayım. Salak arkamda değil ki, niye götünden uyduruyorsun?
Arkanda kırmızılık gördüm meğersem dolap.
Aa, kendi kendine drama queenlik yapmıyor mu?
Havuzun orada, havuzun orada.
Enes'in medkit'in var mıydı?
Bence canavarın yakın olduğu yerde ya.
Var bende var. Ben kendimi kurtaracağım. Daha
Ha tamam.
Tamam gel Mehmet gel gidip bakalım havuza gel.
değil ama. Saklan.
Oğlum yok çünkü
Yok diyorum havuzda.
Arkadaşlar havuzun orada yok bak. Vallahi yok bak. Ben her yerini dolaştım.
Lan burada da yok.
Ya var ya.
O zaman bizim açmadığımız bir kapı var bir yerde. Aa biz nurse numaraya iyice baktık mı?
Evet de gel gel.
Nurse room'a bir daha bakın.
Dur bekleyin beni bekleyin.
Bura nere?
Geliyorum geliyorum.
Teyze hala havuzun orada.
Gel.
Geliyorum. Geldim.
Bura mı?
Evet tamam bakın dikkatlice izleyin.
Tamam dikkatlice abi, hadi bakalım.
Chat siz de bakın ya.
Benim chatim hemen görür.
Aa, niye şive geldi beyaz bana?
Benim chatimin gözleri kutu kola gibidir. Hemen görür onlar.
Ben E'ye spam atarak geziyorum etrafta. Kola mı?
Şurayı ben kapatayım da ne olur ne olmaz. Hadi abisi.
Kızdı.
Selamünaleyküm.
Çağatay denen bok. Bu senin işin mi?
Hayır vallahi bilmiyorum.
Geliyor.
Geliyor abi vallahi geliyor.
Euzu.
Gel.
Euzubillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir saniye Pelin ablayı ben geçeyim çok iyi.
<clears throat>
Shift tuşum bozulacak.
Allah! Ya kardeşim benim boynum
Siz soldan gidin, ben
Buldum bir tane
tutuldu. Ben
sağdan giderim.
defter buldum.
mal mıyım? Ben niye bu oyuna girdim ki ya?
Alma hemen, alma hemen, alma hemen.
İyi bok yedin. İyi bok yedin Enes. Aferin
Niye
Bir anda
Enes.
ya?
Allah
IQ düşüren yarışma geldi.
Bulmamız gerekiyor kardeşim ya, Allah'ım yarabbim.
Nerede buldun Enes abi onu?
Söylemek istemiyorum.
Havuzun orada, havuzda buldu.
Nasıl söyle? Ne demek?
Ne? Havuzda buldu.
Havuzun orada buldum. <laughs>
Recep adam orada Recep. Tamam Recep başka birini kovalıyor.
Enes geliyor.
Yürü Recep.
Yok gelmiyor gelmiyor.
Ne oldu lan? <laughs>
Dur Recep'in suratına bir şeyler oluyor anasını avradını.
Mehmet galiba geliyor.
Oğlum bir anda
Allah Allah ya.
Uyan.
düştü müştü sonra bir şeyler yaşandı, ne oldu anlamadım.
Çok iyi.
Geldi lan.
Mehmet onu dolaştırsana böyle gel. Böyle dolanan.
Geldi geldi.
Ya oğlum
<laughs> Kıtı kıtı pense.
Çağatay sana bir kamera almasak mı? Ha?
Elmayı yerse.
Bir ara halledeceğim.
Bir webcam yani ne bileyim.
dolana ay dolana dolana.
Dolana gayı doğan.
<unintelligible> Nasıl uçtum gördün mü?
Dur biraz, biraz dur bekle.
Evet. <laughs>
Bekle bekle bekle.
Niye bekliyorum oğlum?
Bekle dursun gelsin azıcık yetişsin.
Ya
Ay.
Biz daha hızlı koşuyoruz oğlum,
Ya boş ver yürü.
hala havuzun orada.
biz daha hızlı koşuyoruz.
Buradaki her şeye baktık. Burada boşuna dolanıyoruz abla. Gel biz havuzun oraya bakalım.
Tamam yürü.
Lan
En kötü ben
Havuzun orada yok şu anda bak.
havuzun orada yok yok.
Biz Mehmet de buradayız. Kadın da burada.
Bir daha uzun orada çıkacak gör.
Vallahi billahi. Ama yok abi.
Enes sen git ara ara.
Nurse room'a da baktık iyice değil mi?
Arayayım mı?
He.
Baktık abla. İstiyorsan bir daha girelim.
Olur baby. Gel baby.
Her köşeye hoca bakıyorum.
Yürü Recep baby.
Neredeydi abla? Tamam.
Burası neresi Recep Beyciğim?
Heh bak.
Sen git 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 sen git git ben kovalarım git.
Yok
Tam Recep Beyciğim.
Git.
Mehmet ya yok.
Şimdi ben chatimin keskin gözleriyle araştırmalarıma başlıyorum inşallah. Heh.
Taranıyor.
Bu kadın bana aşık oldu, benden size demesi sürekli bana koşuyor.
Taranıyor şu an.
Yeter be, bırak peşimi Allah Allah. İstemiyorum ya.
Heh.
Kardeşim amacımız o değil mi?
Ya beni sevme ya, istemiyorum ya.
Senin peşinde koşması.
Ya istemeye de gelme. İstemiyorum. Çikolata almış bir de, elinde çikolata var ya.
Burada yok.
Evde
Diğer taraf.
Çikolat mı?
çikolata mı var?
He, elinde çikolata var.
Mehmet sen misin? Yo Enes abi.
Ne?
Yok benim.
Yok ben koşuyorum.
Yok oğlum nurse room'da da yok
Kadın
Nurse'üme baktım.
vallahi.
ya kadın peşimde diyor bizim dibimize girmesin de.
Bana düştü ya bu. Bu var ya bana sırılsıklam aşık, benden size demesi.
Tabii ama sen yani sendeki o heybet, o
Pelin abla nerede?
Yani.
yakışıklılık, o yani muhteşem diksiyon, Türkçe, her konuda bilgili olmak.
Tabii.
Nereden bulunacak yani?
Yes of course.
<laughs> Nereden bulunacak ki başka ablacığım?
Orası yukarı çıkıyor.
Ama öyle gelme ne olursun.
Kafeteryanın her dibine baktın mı?
Evet her yere
Her yere baktık
Enes
baktık diyor.
yok.
bir şey oldu bana.
Ne oldu sana?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne oluyor Mehmet?
Havuzun oraya.
Yoruldum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey oldu.
Havuz neredeydi?
Ne oldu? Söyle.
Havuzun oraya
Olanlar oldu.
Gel gel.
Aşık oldum deseydi ya.
baktım diyorum ben. Gel bir daha götüreyim.
<laughs> Bak bir daha çıktım yukarı.
Çağatay gel, spor yapıyoruz biz burada.
Bir daha yukarı boşu boşuna çık.
Vallahi yok kız burada.
Olsun olsun.
Sonuncuyu da bulup kaçacağız. Değil mi? Nerede bu sonuncu peki?
Beni bırakmayacaksınız değil mi?
Üçüncü göz her zaman iyidir Çağatay.
Sonuncu bok nerede?
Mehmet peşinde mi hala?
Tabii tabii, ben birazdan size getireceğim bunu.
Yo yo getirme. Bizim de birazcık daha işimiz var.
Yo.
Sen onu şey yap.
Beni ilgilendirmiyor.
Tabii benim
Biz geleceğiz zaten en son.
Son tur.
En son senin oraya geleceğiz, merak etme.
Mehmet'imin götü de güzel biliyorsunuz ki.
Son iki tur.
O yüzden zaten hiç yüzü gülmüyor garibimin.
Oo tabi tabi.
Acaba bu benim götümü beğendiği için mi beni kovalıyor?
Aa ork var la burada.
<laughs>
O da olabilir.
Bir dakika, bu ne? Mikrofon var.
Konuş mikrofona.
Konuş. Alo.
<laughs> Mikrofon deyince aklıma.
Alo.
Sal beni sal.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan? Neye güldüğünü ben biliyorum da neyse hadi söylemeyeceğim.
Çağatay'a gidiyorum ben.
Fırlat onu fırlat.
Çağatay anlattı bana.
Hayret bir şey ya.
<laughs>
Çağatay'ım sever. Elim ağrıdı ama artık hadi.
Ne var kardeşim? Anlık öyle sanmış olmamız normal değil midir?
Hayır ama çok iyi refleks.
Allah ne
Arkadaşlar.
Abi buldu.
diyorsun?
Dındır dındır dındır.
Hele neredeymiş Çağatay?
Neredesiniz şu an? Ben
Neredeymiş?
Beni al, beni al, beni al, beni al.
buradaymışım. Ben buradaymışım.
Orada, havuzun orada.
Havuzun orada mıymış o da? Tebrikler Enes.
Evet.
20 kere falan havuzun orada olamaz dedin.
Ciddi misin?
Havuzun orada mı?
Hepsi de havuzun orada çıktı.
Yürü, yürü, yürü.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Yalan söyleme güzel.
Geldik çıkışa.
Burada değil mi abi?
Oğlum çıkış burada değil mi?
Nereye gidiyorsun? Enes abi nereye gidiyorsun?
Enes.
Oğlum, ha pardon pardon.
Mehmet.
Verin Mehmet'e.
Mehmet.
Mehmet.
Kayboldum, beni alın, beni alın.
Gel buraya.
Sence havuzda olabilir mi Pelin abla?
Saçmalama, gel şu çıkışa.
Sence havuzda olabilir mi?
Mehmet sen nerede dönüyorsun?
Mehmet.
Şeydeyim, üstteyim ben, üstteyim. Geliyorum, geliyorum. Dur, dur.
İn aşağı, çabuk aşağı in.
Ablası.
İn aşağı.
Abla beni al ne olursun.
Alamam vallahi, ben bekliyorum burada seni.
İn aşağı.
Beni al, beni al, bak yukarıdayım, al beni, al beni.
Tamam dolan o taraftan dolan gel.
Dön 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 yandan in.
Dolan gel oğlum.
Hop da gel. Şah Batur önde ebele yardırıyor.
Allah'ım.
Şah Batur ebele. Kolaydı.
Oy.
Hadi köyüne hadi bakayım.
Diğerleri. Yeah.
Kolaydı.
Basitti. Basit.
Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kadın bana aşık olmasaydı siz bu oyunu kazanamazdınız. Teşekkür ederim.
Çok doğru.
<laughs> Sağ olsun Mehmet'imiz.
Bu arada bunu 20 dakikada bitirdik ha.
Bu sefer hiç yakalanmadım ben. Sıfır.
Ben 2 defa bıçak yedim ya.
Kolaydı.
Aa doğru lan. İkimize bıçak çekti değil mi bu?
Evet.
Doğru. Doğru lan.
Ben de bir kere yakalandım, bir öpüştük kenarda.
Herkes bir sefer yakalandı bu arada.
Havuz çıkışında <laughs> yakaladım.
Oy.
O da şu yüzden map'i bilmiyorduk.
Havuzda bir denk gelişimiz var zaten. Çok kötüydü her şey.
Çok sevgili YouTube, sizlerle buraya kadar gelmiş oldum efendim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biz de oynarken çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken çok eğlenirsiniz. Twitch'le beraber efendim sizleri bol bol öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.